Arkadaşlar bugün P K X'de oynayacağım. Ama bir gün boyunca kız taklidi yapmalıyım. Kız taklidi yapmalıyım derken yapacağım. Bir gün boyunca kız taklidi yapacağım. İlk önce şöyle bir tane partiye gideceğim. Bu, bu arada adımı da değiştirdim. Her şeyimi değiştirdim. Adımı neyle yaptım? Bu arada arkadaşlar X D Plus almıyorum. Çünkü abone olursanız, eğer beş bin abonem olursa kreatör olacağım. Lütfen abone olun arkadaşlar. Şimdi şöyle üç yüz elmas vesaire bunları toplayalım. Hmm, bu şey kötüymüş. Ben en iyisi bir ayakkabımı değiştirip paten yapayım. Lisa falan diye bir bana çekti. Tamam, patenle gelin. Aa, binek birlik ayıcığı var. Ama botu daha nadir. Aa, of, herkes bana istek atıyor. Herkes bana istek atıyor. Ben birkaç saça bakacağım. Saçımı belki değiştirebilirim. Bu saç belki biraz kötü. Aa, bu ne? Kel olamam. Aa, bu bir zırh mı? Tamam. Ben bunu alayım bir. Alayım bir de bir kaydedeyim. Ay, bu nasıl bir zırh? Kafamı değiştirdim. Arkadaşlar bunlar, bunlar bana istek atıp duruyor. Ne alaka, ne alaka? Ben bunu bekleyeceğim. Botom var diye bana istek atıyorlar. Ben bir tane partiye gideyim. Neyse bu partiye gideyim ben. Tamam. Videoda Evet, markete geldim arkadaşlar. Oo, burada arkadaşlar ben bu partiden ayrılıyorum. Oo, parlak uygulayıcı var. Oo, on altı kişi mi? Ben daha büyük, daha iyi bir partiye gideceğim. Hem de daha büyük bir evli bir partiye gideceğim. Hmm. Ya da kendi partimi mi oluştursam? Yine kızların yanına gideyim ki kız, kız olduğum anlaşılsın. Ben Hasika'yı almalıyım. Hemen şuradan. Batarya. iki bin on dokuz kedisi. Arkadaşlar ben bu iki bin on dokuz kedisini almalıyım. Hmm. Arkadaşlar bir, bir aradan da saltıyorum. O yüzden annem seslendi. Ben de yok diyorum çünkü vardı ama verdim bir tane takasla. Ama arkadaşlar bu gri kedi karşısında başka hangi petleri verebilirim? Onayla. Watchful ayıcıya veriyorum. Yani Beco beş seviye var. Gri kedi.
Boto istiyor. Bende var ama veremem. Arkadaşlar mecbur bende yok deyip yalan söylemek zorundayım. Çünkü başka çarem yok. Yani yalan söylemekten başka çarem yok. Arkadaşlar hadi til, tilki kiti. Şaka yaptım çünkü var. Ama botayı veremem. Sadece tilki kiti istiyorum sadece. Sadece. Sadece tilki kiti istiyorum. Gri kedi umurumda bile değil. Her yerde çünkü her partide gri kedi buluyorum. Ben bu partiden ayrılıyorum arkadaşlar. Ama başka bir partiye gideceğim. Partiden nefret ettim. Ama onun için ilk önce bir tane pet çıkarmalıyım ya. Güzel ve verebileceğim bir pet mi? Bunu verebilirim. Hmm. Bunun karşılığında Arkadaşlar gördünüz mü? Gri kedi. Arkadaşlar her yerde gri kedi buluyorum. Ama bu gri kedi iki bin on dokuz peti ve nasıl herkeste olabiliyor inanamıyorum. Ve iki bin on dokuz peti o kadar da nadir bir şey değil. Nasıl oluyor anlamıyorum. Tilki kiti karşılığında alabilirim. Arkadaşlar tilki kiti karşılığında o gri kediyi alabilirim. Hem de binek. Bu arada ben arkadaşlar Watch Fly'cına Wage Fly'cı diyorum. Ne bileyim seviyorum işte Wage Fly'cı demeyi. Wage Fly'cı karşılığında alamam. Ama yeni gelen bu pet karşılığında. Arkadaşlar burası bayağı bir dolu bu arada. Bakıyorum. Tamam benim bir tane gri takas yapmam lazım mı? Ama tilki kiti lazım bana. Bir sürü elmasım var. Arkadaşlar şurada bir tane petim Ne bu, sen binek paylaşımcı ayıcık gideceğim, o yüzden onu da tutmayayım. Yani bu arada şunu da bir açayım. Umarım bir ayıcık çıkar. Çünkü bir ayıcık karşısında o gri kediyi alabileceğim. Evet arkadaşlar. Dört birlik ayıcığım var. Arkadaşlar ben yeni bir partiye gideceğim. Yeni bir tane yeni partiye gidip oradan o birlik ayıcığını alacağım. Aha, gri kedisi var. Hemen abi birlik ayıcığım var bende de. Her partide zaten birlik ayıcığı bulunabilir. Birlik ayıcığı diyorum ya. Gri kedi bulabiliyorum. Bakın şu partiye gidiyorum. Aa, parti sayısı dolu. Zeynep diye birinin yerine gidiyorum. Bu arada arkadaşlar daha çok böyle daha çok böyle bir gün boyunca kız olmaya çalışıyorum serisinin devamını istiyorsanız like atıp abone olun. Eğer olursanız ben çekerim tabii ki. Yani atarım da. Şu an birkaç yok evin parti. Ben bu partiden benim partiye gireceğim ama birkaç bu birkaç çıkartmak olur da. Hmm. Arkadaşlar ilk bu tarz seri, serilerin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Serimizin sonuna geldik. Görüşürüz.